Naci, ben leş gibiyim.
Gel Safiye.
Önce bir yıkanmam lazım. Mikrop içindeyim.
Safiyem gel hadi, yıkanırsın. Önce şu hediyeni bir aç.
Hediye mi? Nereden çıktı hediye? Ne hediyesi bu? Hem ben dokunamam. Kirlenir yani, dokunamam.
Kirlenecek bir şey değil o Safiye.
Neden?
Çünkü o da tozlu senin sayende.
Ne demek benim yüzümden? Ben ne yaptım ki?
Aç hadi anlarsın. Dün ortalığı birbirine katıp gidince bunu yerde gördüm. İki büklüm. O halimizi hatırlatsın. İkimiz de bir daha öyle davranmayalım istedim. Bir de
Bir de
bundan sonra tereddütsüz dokunacağın şey, kızarak ya da severek ben olayım Safiye. Başka hiçbir şey değil. Düşünmeden, korkmadan dokunabilir misin bana?
Naci, dokunamam biliyorsun yani.
Biz neden pisiz Safiye? Ben neden pisim? Çöpe giren girmeyen her şey niye pis? Sana böyle bakan birinden ne bulaşabilir ki sana sevgiden başka?
Naci ne olur gelme üstüme lütfen.
Bu işte Safiye. Çaresizliğimiz bu bizim. Ama bir şeyi hiç aklından çıkarma olur mu? Ben senden ayrı geçen günlerimin bedelini iliklerime kadar ödedim. O yüzden ne yaparsan yap. Beni istediğin kadar bunalt, yık geç. Kitaplarımı bile dağıt. Ama ben senden sıkılamam. Ben sensiz bir günümün bile geçmesini dileyemem. Bunu anlamana ihtiyacım var.
Gece geçirdin ama bensiz.
Senden değil. Seni incitmekten kaçtım ben. Bir şey de anlaman lazım. Han,
Naci hayır sakın. Sakın hiçbir şey söyleme onunla ilgili bana.
Safiye, eğer birini seviyorsan, hasta da olsa, kirli de olsa ona sarılman gerekir. Sarılamıyorsan elini tutman gerekir. Elini tutamıyorsan, onu da yapamıyorsan, ne olursa olsun ben buradayım demen gerekir.
Benim gücüm belki bir gün sana dokunmaya yeter ama ona, o tanımadığım adama asla el falan uzatmam ben, tamam mı? O yalan dolan o. Onun her şeyi yalan dolan. O yüzden öyle bir şey hiçbir zaman olmayacak. Benim yıkanmam lazım. Pislik içindeyim ben. Babaya yemek hazırlayacağım. Daha bir sürü işim var. Sağ ol. Naci sağ ol.